Bel fıtığında ilaç tedavisini özellikle ağrının ilk başladığı dönemlerde gerek ortopedistler, gerek nöroşirurjenler, gerekse de biz fizik tedavi uzmanları uyguluyoruz. Buradaki amacımız bel fıtığı dolayısıyla oluşan kas spazmını açmak ve siniri serbestleştirmek, hastanın da ağrısını ve kas spazmını azaltmak. Birkaç grup ilaç kullanıyoruz bel fıtığında. Birincisi sinir bası altına olduğu için B vitamini kombinasyonları kullanıyoruz dolaşımını düzenlemek için. İkincisi orada oluşan kas spazmını açıp beli rahatlatmak için, serbestleştirmek için spazm çözücü ilaçlar, kas spazmını çözücü ilaçlar kullanıyoruz. Bir de orada reaksiyon ve ödem oluyor. Onu gidermek için de ödemi giderici antiinflamatuar dediğimiz özel ağrı kesici gruplar kullanıyoruz. Tabii bunları kullanırken belli bir dozda kombine olarak hastaya göre seçimini yapmak lazım. Çok çeşitli ilaç grupları var. Mesela bazı gruplar tansiyonu olan hastalar için sakıncalı, bazı grup bunların, bu ilaç grupların bazıları mide sorunu olanlar için sakıncalı. Hastanın durumuna göre hangi grup hastaya uygunsa onu verip ortalama bir haftayla 10 gün arasında ilaç tedavisini planlıyoruz.